Herkese merhaba arkadaşlar. Bannerlord serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümde ne oldu? Önceki bölümde parayı bulmuştuk. Bizim e, kardeşimizin karısı sağ olsun itemlerini sattık. O, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Onun sayesinde yaşıyoruz. Şimdi bizim at ne istibaratı? Neyse bunları geç. Şimdi çıkalım. Bizim klan seviyesi 2. Ordu büyüklüğümüz 97. Biraz daha asker alabiliriz. Doğru muyum? Şimdi asker topla diyelim. Her kuzey köşevesi. Bunları geliştireceğiz ama. Nasıl geliştireceğiz? Şimdi biz bu lavuklarla hala savaştayız. Doğru muyum? doğruyum. Bunların içinden geçmeye çalışacağız. Ya mancık. Ya sen bize en son kabul etmemişti. Neymiş efendim? Karşı memlekette düşmanmışız. Bu arada geri almışlar. Evet. Vamina amileymiş. Gel bakayım buraya aslan parçası. Gel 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 gel. gel, gel. Stop gel. Sen ölüsün. Asker göndereceğim arkadaşlar bunu. Sen benim tutsam mısın? Aa atımız bitmiş. Almaç biz kullanalım. Şunu ver. Nusuna ver bunu. Bunu ver. Bozkır yayı ver. Bir de uzun menzilli log ver. Tamam sen iyisin. Siz de alalım satarız. Şimdi gidip bir at alalım. Bizim elemanları gel bakayım sen aslanım. Ya buraya aslanım. Ne... Onun o inkurion inkurion öttürürdü bizi arkadaşlar. Biraz daha sakin oynamamız lazım. 6000 buradan güzel. Şimdi ham bölgesine gidelim. Tutsakların fidyasını alalım. At olarak senden karan varmış. Bozkırat'ını ver. Gidip biraz daha bozkırat almamız lazım ama. Tık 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 tık. Tamam. Şimdi. Altakan'da gidelim. En ucuz atlar orada sanırsam. Kervanımız bir şey getirmiyor. Çok da şaşırmadım. Şu bozkır atlarını al. Bozkır atlarını al. Tamam. Bunları şey yap. şeyimiz oluştu mu ya? Kan muhafızımız var. Evet. Şimdi karşı memlekete geri giriyoruz. Kılan deyip bizim birliklerden ya yaşayacakim. Nasıl? Aslında. Vekillik 8, vekil 89, vekil 0. Vekillik 74. Bu koldurabiliriz aslında da. O biraz daha sonra. Evet. Var mı karşıma çıkan baba yiğit? Gel bakalım karakar gitten. Stop there. Dalga dümen. Sana saldıracağım. Evet istediğim şey buydu. Heh, nasıl bu kara kel abi. Arkadaşlar direkt benle, benle, benle oynuyorsunuz. Benle oynuyorsunuz. Şuraya bir ok sallayın bakalım. Hücum Bak kardeşim Bana Vurma Ağzınıza Sürürüm Öldürelim şu an arkadaşı Ölüm mü kardeşim öl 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 Bundan sonra full geliştir arkadaşlar Bundan sonra Allah'ın izniyle düşmek yok Bundan sonra full gelişim Full gelişim full gelişim bunları indirmeye devam. Bunları indirmeye devam. Bugün acemiler geldi. Bu piyadeler iş yapıyor. Çok çok güzel. Piyadeler harbiden iş yaptı. Yaşatıcı. Kaç kişi kaldılar? Bir kişi. İndirdik bunda. Kolaydı. Sen benim tutsamsın Fıratları da alıyorum. Tık tık. Tık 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 tık. Bunları da aldık yürü memlekete. Böyle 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 hem mam kazacağız hem de bunların soylarını vurtacağız. Öyle abi. Yapacak bir şey yok. han Ticaret. Sat bunları. O altı bin. Bu kadar baba. Asker toplamamız lazım. Şu lig'e gidelim be. Asker yok. Kuruluğa gidelim. Belki kurulukta vardır bir şeyler. Asker topla. 95 olduk geri. Şuradan biraz daha at alalım. Ticaret. At ver. Bozkır atı, bozkır al atı. Bunları aldık. Bir kaldı mı? Kalmadı. Şanslı zuvan var. Ona bir giydirelim abi. Sen ne hale düşmüşsün? Aç Ah. Al sana bir daha hafif eğer. Şunu sat. Sana bir kılıç. Bir kalkan. Oscar ya ya. Ok. Zırha gel. Ortalama bir şeyler verelim sana. Zırhın kötü, ayakkabıların kötü, her şeyin kötü seni ben anlamadım ki. şuna Ortalama bir şey verelim sana. 8000 değer misin değersin galati. Deri kolluk bir de ayakkabı ver. Tamam seni giydirdik. 10 binde de para gitti yani. Bu soruma bakmayın da iyi para acıyoruz yani yoldaşlarım da Şimdi o en girebilir miyiz abi? Piyadesi 128 biz bunu yeriz. Gel. Teslim ol ya da geber arkadaş. Arkadaşlar çok ciddi bir savaşa gidiyoruz. Öyle böyle değil. Var ya. Uuuuh. Yani. Bunların içinden geçmemiz lazım. Dağlık alanlara çekiliyorlar. Yarım Anadolu çocuğu. Yarım Anadolu çocuğu. Bizim olar. Şurada bir toparlan. okları atın abi. Atın okları. At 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 Geç şuraya. Geç şuraya. Geç şuraya. At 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 at. Sık abi. Sık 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 bir tane.

kademeli olarak girecektir abi. Everyone, Bir tane bile kayıp vermedik, 30 kayıp verdik karşıya. başlayayım duydum arkadaşlar. Öldürün, öldürün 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 öldürün. Öldür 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 öldür. İşlerinden geçin. İşlerinden geçin. tane <laughs> Ölme Çok güzel gidiyoruz Çok iyi gidiyoruz <laughs> Oğlum, ooo İndir oradan beni Sakın direnme, odalık üzerinden Bu kadar, 11 ölü verdik sadece Sen benim tutsamsın güzel kardeşim Senin yerine aldık, ooo her savaşta daha çok gidişiyoruz abi. Benim zorçtan iyi. Ver abi. Hadi yallah. Yallah kazık yallah. Mus'un da seviye atladı. Ben de atladım. Şunu alalım. Şunu alalım. Vekilliğe verelim gene. Güzel ilerliyoruz. Güzel. Her şey istediğimiz gibi. Bunları sattık. Ay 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 ay. ay. Bir sıfır Ya oğlum bu kadar para ediyor. Vaminanın falan iyi. Bludgeon Landing. Aç şunu. Al sana bir de bunu verelim Sat. Oy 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 oy. Ay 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 para para çok iyi bir şey ya. Şimdi çıkalım buradan. Dedim abi ben uğraşmayacaksınız. Zengin olduk mu gerisi kolay. Baltakamda tekrardan gidelim. Ticaret at, bozkır atı, bozkır avatı, bunları alıyoruz. Namımız ne durumda? Güzel, nam da hızlıca yükseliyor. Buradan bir kimliğe gidelim. Altyazı Ukala gel canım. Gel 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 gel. Ee, diğerlerimiz barış yapmalı. Aa. Arkadaşlar artık barış içindeyiz. Barış imzaladık lavuklarla. Ee, i̇ki kat şey yapalım. Şimdi bizim mon çok nerede kral? Yok monçuk yok burada. Çay kanta gidelim. Belki oradadır. Biraz burada mısın yine? Monçuk. Monçuk yok. Ticaret diyelim. Atlarda var mı? Karan kullanayım ya. Bizim reise de bunu verelim. Abi de bunu. Tamam abi. Helal hoş olsun Bunun Bazı heraylılar var ya bizimkilerin de var ya cellat gibi çökmüşler. Bizim monçuk nerelerde ya? Monçuk arıyorum, bulamıyorum. Monçuk neredesin? Monçuk uzaklarda. Gidelim oraya doğru. konçukçum Nerelerdesin canım? Buralarda yoksun. Arıyoruz seni. Burada da yok. Akser gidiyor bunlar var ya. Dalgalı benle. Boncuk. Canem. O da mı? O da gidelim. Burada mısın Boncuk? Yok abi nerede bu lavuk ya? arıyorum arıyorum çıkmıyor. O Erdoğan'la boş yapıyorlar. Boncuk toplamış. Nice i̇şte orada uzandıralım yemeğimiz var. Daha Erzenur'u alamıyorsunuz mu canım? Haydi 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 haydi. Oğlum ordunun yarısını verdiler la. Vay arkadaş. Oğlum kaç kişi kaybettiler. Ulan içeride ben olsam tutarım ha şu 40 kişiyle. Onçukcum gel buraya. Hizmetimize girmek istiyorum. Aynen, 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 aynen. Sen şunları ver bana Oy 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 bunu alırım Bunu da alırım Sana da bunu verdim Aynen Tamam Şimdi Birlik dedik. Bunu neye göre sırala biliyor musun? Seviyeye göre sırala. 97 aynen öyle. Bir süre burada bekliyoruz. Hadi bakalım. Ha, hadi gel Fethet. Hadi. Erzen'in kime verdi? Vay arkadaş bana veriyor ya. Zen bana verdi. Buraya para ver. Şimdi onu boş ver. Şuna öncelik. Eğitim alanları. Atölyeler, kuşak atölyesi falan filan. Hatta Buna öncelik kuşatma atölyesi, atölyeler, bahçeler. Sonra böyle devam. Karnizon ve birlik gideri mi? O nasıl bir para lan? Üyü. Bu ne oğlum? Çok oğlum bu ya. Bir iki lot daha indirelim o zaman. Boncuk buralarda. Ha. Uruna Uruna yardıma gidelim. Aksiyeri aldılar. Aksiyeri biraz toparlıyoruz gibi. Gerçi servizde miydi hatırlamıyorum da. Neyse arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Bu bölümde neler yaptık. Monçuk'un hizmetine girdik. Erzanur kalesini bize verdi ama. Güzel para gidiyor. Gerçi düşmüş 2000'de. Şehir almaya bakacağız. Eğer akkalat alırsak kendimi almaya planlıyorum. Ee... Zaten paramız var. Bu paranın erimemesini sağlayacağız. Bol bol savaşıp ticaretten onları satıp parayı arttırmamız lazım. Bölümü sevdiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.